Büyük aşklar yolculuklarla başlar. Ve serüvenciler düşer bu yollara ancak. Onlar ki dünyanın son umudu, soyları tükenen birer çılgındırlar. Ama yaşarlar dünyanın dört bir yanında. Ölümle alay ederler sanki. Nerede beklenirse oradaydılar. Bir kez bile gecikmediler. Ömür boyu. Neydi onları oradan oraya savurup duran şey? Onları daima yalnız kılan neydi bu yaşam denilen gürültüde? Her dilden bir adları vardı onların. Ama hiçbir ülkenin kimliğini taşımadılar. Sarışındılar belki de esmer. Yani birçok yüzün bileşkesi. Ne altın arayıcısıydılar, ne de aylak bir gezgin. Vurulup düşseler de her kuşatmada, serüvencidir onlar ve hiç ölmezler. Ki onlar hep yalnızdır ve her nasılsa bulurlar heder olmanın bir yolunu. Onlar ki bu dünyada kahraman olmaya mahkumdurlar. Sislenen anılar kaldı bize onlardan. Renkleri bozulup duran solgun anılar. Nasıl yazmalı ki silinip gitmesin? Bulutlar gibi çekilmesin gök boşluğuna. Bileği güçlü ve gözü pek avcılar mıydı? Onları kuşatıp yeryüzü cennetinden atan? Yoksa kendini tüketen hüzünler miydi? Vurulup düştükçe ışığını karartan. O serüvenlerin günlüğü tutulmadı. Yazılmadı o insanların destan şiiri. Parça parça ettirilseler bir kartala. Ki sanırım öyle oldu sonları. Fışkırır yüreklerinden başarısız ihtilallerin yangınları. Ahmet Telli, Serüvenciler.